Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nezih Gözen. Yeni bir Udemy eğitim içeriğiyle karşınızdayım. Bu kanala ilk defa geliyorsanız arkadaşlar fotoğraf ve video çekim tekniklerine dair birçok içeriğimiz mevcut. Onlara göz atabilirsiniz. Şu an sizlere bahsedeceğim eğitim arkadaşlar Udemy'den satın almak yerine bu kanala katıl destekçisi olarak da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Alt kısımda katıl butonumuz mevcut. Oraya tıklayıp aylık olarak abone olduğunuz zaman arkadaşlar Udemy'de yayınlanan tüm eğitimlerime sizler de YouTube sayfası üstünden ulaşabileceksiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen alta yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Beni tanımayanlar için arkadaşlar kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. iki bin dokuz yılından bu yana arkadaşlar profesyonel anlamda fotoğraf ve video çekim teknikleri üstüne içerikler üretiyorum. nezihi gözen nokta com adı üstünde kendime ait bir blogum var. Bildiğim, gördüğüm, değerlendirdiğim ya da incelediğim her şeyle alakalı içerikleri orada paylaşıyorum. Onun haricinde arkadaşlar Fotoğraf Dergisi'nde yazarlık yapıyorum. Bahçeşehir Üniversitesi, İFSAK, Anafot gibi kurumlarda online ve yüz yüze eğitimlerim de tam zamanlı olarak devam ediyor. Ayrıca arkadaşlar Photoshop, Camera Raw, Lightroom, Adobe Premiere ve benzeri uygulamalarla alakalı eğitimlerimi hem YouTube sayfam üstünden hem de Udemy üstünden sizler de izleyebilirsiniz. Bu içeriklerle alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa da benimle irtibata geçmeyi unutmayın. Şimdi gelin isterseniz arkadaşlar bu yeni eğitim içeriğimizde neler var detaylarına hep beraber göz atalım. İlk defa fotoğraf düzenlemeye başladıysanız, Photoshop size çok karışık geliyorsa arkadaşlar Camera Raw tam size göre. Bu içerikle beraber arkadaşlar Photoshop'u baştan sona öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca profesyonel olarak bu işlerden para kazanmak, fotoğraflarınızı daha kaliteli düzenlemek, baskı alacağınız fotoğrafları özel ayarlar yapmak istiyorsanız da eğitimimiz sürekli olduğu için arkadaşlar bu içerikler yenilendikçe siz de çektiğiniz tarza ve düzenlemeye göre de bu içeriklerden yararlanarak fotoğraflarınızı rahatlıkla düzenleyebileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar Photoshop Camera Raw eğitim serisiyle başlayan Udemy süreci Photoshop iki bin yirmi, Lightroom iki bin yirmi, Lightroom C C iki bin yirmi ve Adobe Premiere iki bin yirmi eğitimlerimle de devam edecek. Bu içeriklerden haberdar olmak için arkadaşlar benimle sosyal medya hesaplarım üstünden de haberleşebilirsiniz. Udemy eğitim içeriğinde arkadaşlar iki saatten fazla Adobe Photoshop Camera Raw'la alakalı detaylı bir eğitim içeriği bulunuyor. Dilerseniz onların detaylarını sizlere anlatayım.
Birinci dersimizde arkadaşlar Photoshop Camera Raw nedir ve bu eğitim kimler içindir detaylarını görüyoruz. İkinci dersle beraber arkadaşlar Photoshop Camera Raw'da dosyaları açmayı, arayüzü kullanmayı ve dosyaları istediğimiz formatlarda kaydetmeyi öğreniyoruz. Üçüncü dersimizde arkadaşlar Adobe Bridge uygulamasıyla Adobe Bridge uygulamasıyla fotoğraflara bakmayı, fotoğrafları dosyalamayı, RAW fotoğrafında çekilmiş dosyaları da arkadaşlar D N G formatına çevirmeyi öğreniyoruz. Dördüncü derste arkadaşlar Photoshop Camera Raw ile temel düzenleme işlemlerine başlıyoruz. Detail paneli ile arkadaşlar netleştirmeyi, görsellerimizi belirginleştirmeyi öğreniyoruz. Curve eğrisi üstünden de arkadaşlar fotoğraflarımızı düzenlemeyi öğreniyoruz. Beşinci dersimizde arkadaşlar Camera Raw ile renk düzenlemeleri yapmayı öğreniyoruz. Camera Raw'ın içerisinde yer alan tüm renk panelleri ile alakalı detaylı bir içerik burada mevcut. Altıncı kısımda ise arkadaşlar efekt ve düzgünleştirme işlemlerini öğreniyoruz. Lens hatalarını giderme, efekt paneli ile çalışma, fotoğraflarımızı kesme gibi birçok ayarı buradan da öğrenebiliriz. Yedinci kısımda ise arkadaşlar artık bölgesel düzenleme araçları ve hazır ayarları kullanmayı öğreniyoruz. Böylece arkadaşlar yirmi iki dersin sonunda baştan sona Photoshop Camera Raw'la çalışmayı öğrenmiş oluyoruz. Bu Photoshop eğitimini arkadaşlar diğer eğitimlerden ayıran en büyük fark şu. Bu eğitim içeriği arkadaşlar her daim devam edecek ve sürekli yeni konularda eklenecek. Şu an ekleyeceğim yeni konuları zaten görüyorsunuz. Yani buradaki yirmi iki dersi izledikten sonra dersimiz bitmeyecek. Haftalık olarak iki ya da üç tane daha profesyonel ya da amatör olun fotoğraf düzenleme ile alakalı içerikler gelmeye devam edecek. Böylece kendinizi geliştirmek istediğiniz alana göre istediğiniz düzenleme tekniğini de öğrenmiş olacaksınız. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bu eğitimi isterseniz Udemy üstünden, isterseniz de arkadaşlar YouTube üstünden izleyebilirsiniz. Eğer profesyonel anlamda bu işlerden para kazanıyorsanız, C V'nizde herhangi bir Camera Raw ya da Photoshop'a dair bir belge yoksa Udemy üstünden satın alırsanız arkadaşlar eğitimleri bitirdikten sonra C V'nizde ya da LinkedIn profilinizde görebileceğiniz bir katılımcı sertifikasına sahip olabiliyorsunuz. Eğer ama amatör anlamda fotoğraf ve video çekim teknikleriyle ilgileniyorsanız ve bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve daha kaliteli bir içeriğe sahip olmak istiyorsanız YouTube üstünden arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak sizler de hem kanalıma destek olabilir hem de ürettiğim özel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Camera Raw eğitim serimizi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Split Toning, yani tek tonlu fotoğrafları düzenlediğimiz aracımız. Geçtiğimiz derste hatırlarsanız Color Mixer'le çalışmıştık. Split Toning'in yanındaki arkadaşlar üçgene tıklıyorum ve sayfa açılıyor.
üç tane bizim baremimiz var. Highlight ve bu ikisi arasındaki dengeyi ayarladığımız arkadaşlar balans kısmı. Burada arkadaşlar Split Toning'de tek tonlu fotoğraflarda düzenleme yapabiliyorsunuz. Özellikle siyah beyaz düzenlediğiniz fotoğraflara böyle ince bir renk efekti vermek istediğinizde ya da sepya tonlarına ulaşmak istediğinizde kullanabileceğiniz bir araç. Fakat bazı durumlarda bu tarz çektiğiniz güzel tek tonlu gün batımı ve benzeri fotoğraflarda da kullanabiliyorsunuz. Yapması çok kolay. Örnek highlight'a geliyorum. Yani parlak alanlara üst kısımdan arkadaşlar bir tane renk seçiyorum. Burada mesela gün batımının sıcaklığını yakalayacak bir renk seçtim. Farklı bir atmosfer için siz kendinize uygun rengi seçebilirsiniz. Şu an herhangi bir değişiklik yapmadı. Sebebi şu, çünkü biz burada rengi verdik ama o renge doygunluk vermedik. Alt kısma gelip arkadaşlar saturation'la üstteki seçtiğimiz do- rengin doygunluğunu şöyle bakın arttırdığımız zaman görüntüde yeni bir rengin baskın hale geldiğini görebilirsiniz. Alt kısma geliyorum arkadaşlar, shadow yani gölge alanlar. Gölge alanlarda buradan bir sarı renk seçiyorum. Yine gün batımı sıcaklığına yakın bir renk olsun. Onu da seçtikten sonra arkadaşlar gelip buradan satürasyonla da o rengin şöyle belirginliğini arttırıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane sıcak renk tonlamasıyla değişikliği yapmış olduk. Q tuşuna basarak ya da alttaki şuradaki tonla arkadaşlar ilk hali son halini görebiliyoruz. Dilersek bu renklerin doygunluklarını buradan arttırıp azaltabiliriz. Her iki renk arasındaki dengeyi de arkadaşlar şöyle sola çekerek shadow'a, sağa çekerek de highlight'ı doğru taşıyabiliriz. Yani buradaki renklerin doygunluğu kadar hangisinin ne kadar baskın olacağına da karar verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzenlememiz bitti. Gayet de güzel bir renk değişikliği oldu. Hatırlarsanız şu yukarıdaki gözle de yaptığımız işlemin öncesi ve sonrasını görebiliyorduk şu şekilde. Özellikle split toning arkadaşlar bu tarz renk baskınlığı olan işlemlerde kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun farklı bir örneğini siyah beyaz fotoğrafları düzenlerken de göstereceğim. Ama temel mantığı bu. Özellikle tek rengin hakim olduğu ya da hakim olmayan renklerin daha baskın hale getirmek için kullanabileceğiniz bir aracımız Split Toning.
Bu eğitim setini satın aldığınız için çok teşekkürler. Gelin istiyorsanız artık yavaş yavaş derslerimize başlayalım.